Ben Zübeyde Danışman.
Zübeyde ablam, siz nerelisiniz?
Ben Konya, Beyşehirliyim.
Nevşehir, Konya.
Beyşehir.
Peki siz de mi bu işi yapıyorsunuz?
Ben bunu hobi olarak başladık arkadaşımızla. 14 sene oldu. Öylesine başladık.
İyi para kazanıyor musunuz?
Şükür. Şükür elhamdülillah. Şükür. Yeri geliyor cepten ödüyoruz.
Peki
Yeri geliyor kazanıyoruz yani.
Allah muvaffak etsin.
Amin.
Güzel temiz işler yapıyorsunuz. Siz de sanırım birlikte böyle toplanan gelirleri bağış yapıyorsunuz.
Allah razı olsun. Yapıyoruz. Benim de 2 tane yetimim var. Ben kendim 2009'dan beri İHH'da gönüllü olarak çalıştım. Haliyle şu an çekildim birazcıktan. Çünkü kendim yoğun olduğum için benim de orada yetimlerim var. Oraya bağış yapıyorum. Yani yeri geliyor oraya bağış yapıyoruz. Yeri geliyor arkadaşla göndereceğim bu kez. Allah razı olsun. Yeri geliyor kendimiz harcıyoruz mecburiyetten. Öyle.
Allah muvaffak etsin diyor.
Amin.
Siz izine gidecek misiniz?
Allah nasip ederse gideceğim. Daha 2 gün oldu geleli.
Sizi bekleyenlere mesajınız var mı?
Tüm Türkiye'ye selam söylüyorum.
Bu kadar mı?
Aileme.
Kimler var?
Bütün ailem orada. Bütün sevdiklerimiz orada. Burada da var tabii ki.
Peki Allah kavuştursun.
Amin. Teşekkür ederim.
Allah muvaffak etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.